Atıyorum isteyene.
Oldu. Bana da atıyorsun.
Evet abi, bütün masaya atıyorsun. Hep yek beyler, alışverişler.
Eyvallah.
Ulan harbiden ibnenin bel kemiğinden yapılmış bu zar ha. Gene hep yek geldi. İki zarda 80'lik olduk amına.
Küfür yok beyler, küfür yok.
Atıyorum isteyene.
Oldu. Yok bir şey beyler. Ekrem abi atıyorsunuz.
İsteyene atarım beyler.
Ellere dikkat beyler.
Oldu.
Oldu, atıyoruz.
Zardüşeş beyler, alışverişler.
Akıyor bu akşam maşallah. Evet beyler. Benim kumarım biter. Hepinize bol şans. Oğlum çantayı al gel.
Ekrem abi bir 5 dakika daha oynasaydık be abi.
Kaçacağım Hüseyin kardeş, işim var.
Bari zardan düşseydim be abi. Ekrem abi iki zara 100.000 verdik. Bir 5 dakika daha oyna zardan düşelim be abi, sonra kalkarsın.
Ne zaman kalkacağımı sana mı soracağım aslanım?
İyi abi, niye sert yapıyorsun? Tamam kalkalım kalkalım da ayıp oluyor.
Kumarın ayıbı olmaz Hüseyin kardeş. Herkes kendi parasıyla oynuyor burada. Hayırdır? Senin bir sıkıntın mı var?
Hayırdırın ha Ekrem abi. İki zara 100.000 verdim. Her seferinde aynı şey yapıyorsun Ekrem abi. Bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki.
Kim kimi koparıyor kendi payına amına koyayım. Sen bize iş mi koyuyorsun lan? Ha? Sen bize mi yapıyorsun lan?